İkinci söz, Irak'taki gelişmeler ve Türkiye'nin yol haritası ile ilgili söz isteyen Balıkesir Milletvekili Turhan Çömez'e aittir. Sayın Çömez, buyurun efendim. Buyurun Sayın Çömez.
Sayın Başkan, değerli milletvekili arkadaşlarım. Irak ve özellikle Irak'ın kuzeyinde yaşanan son gelişmelerle alakalı düşüncelerimi anlatmak üzere gündem dışı söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Bağdat'ta dün elim bir uçak kazasında hayatını kaybeden yurttaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına ve tüm Türkiye'ye başsağlığı diliyorum. Değerli arkadaşlarım, diktatörlük baskısı altında yıllarca ezilen Irak bugün bir başka dram yaşıyor. Şöyle bir geri dönüp bakalım ne olduğuna. Irak'ın Kuveyt'i Irak'ın Kuveyt'i işgaliyle başlayan ve birinci Körfez Savaşı ile devam eden süreç, otuz altıncı paralelin kuzeyinde uçuşa yasak güvenli bir bölge oluşturulmasıyla noktalandı. Yani bugün sözde Kürdistan olarak tanımlanan özerk bölgeden bahsediyorum. on yıllık bu ilk periyodun ardından on bir Eylül saldırıları yaşandı. Ve bu kez Irak, despotizmin kalesi olduğu, nükleer ve kimyasal silahları bulundurduğu gerekçesiyle koalisyon güçleri tarafından işgal edildi. Bu dönemde bölgeye demokrasi getirileceği iddia edildi. Ancak Büyük Orta Doğu, genişletilmiş Orta Doğu, Yeni Orta Doğu projesi adına her ne derseniz deyin, bölgeye huzur, istikrar, zenginlik değil, yokluk, sefalet, kaos ve gözyaşı getirdi. Ve bu işgalin ardından Irak'ta tam altı yüz elli bin kişi hayatını kaybetti. Irak'ta toplumlar artık neredeyse birbirlerine asla güvenemeyecek kadar ayrıştılar ve birbirlerinden koptular. Ve her ne kadar açıktan telaffuz edilmese de Irak'ta bir Sünni-Şii iç savaşı başladı. Bağdat, Azamiye ve Kazımiye bölgelerine ayrılıp bir yandan iç savaş körüklenirken, öte yandan kuzeyde oluşturulan ve adına sözde Kürdistan denen bölge özenle desteklenmeye başlandı. Bu esnada zenginliklerin merkezi Kerkük'te ise sistematik bir çalışma başladı. Önce Kerkük'ün nüfus idaresi ve tapu daireleri yakılıp yıkıldı. Tüm tarihi resmi evraklar yok edildi. Ardından başta Süleymaniye olmak üzere pek çok Kürt yerleşim bölgesinden mülteciler buraya taşındı. Önce Birleşmiş Milletler gözetimindeki kamplarda barındılar. Sonra da genellikle Türkmenlerden kamulaştırılan arazilere yapılan toplu konutlara geçirildiler. Değiştirilen bu demografik yapı ile gidilen seçimlerle şehrin yönetimi Kürtlere verildi. beş yüz bin civarındaki Kürt mülteci yerleşik düzene geçti ve ardından şehirde yaşayan Türkmenler ve Araplardan ruhsatsız silahlarının tamamı toplanmaya başlandı. Peşmerge güçleri ise bir yandan takviye edildi ve silahlarla desteklendi.
Değerli arkadaşlarım, tüm bunları okuyarak ya da duyarak söylemiyorum. Bizzat defalarca giderek, görerek yaşadığım ve bildiğim şeyleri konuşuyorum. Ne yazık ki biz Irak ve Kerkük gerçeğini Baker Hamilton raporundan okuyoruz. Kerkük'teki tehlikeyi Amerikalı senatör McCain'in ağzından yorumluyoruz. Oysa bizim arka bahçemiz olan bu coğrafyaya biz bu kadar Irak mı olmalıydık? Musul ve Kerkük'e bin dokuz yüz altmışlı yıllardan beri giden bir Türk devlet başkanı yok. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden giden bir resmi heyet yok. Tabii bizim nüfuz edemediğimiz bu topraklar küresel oyun kurucular tarafından yeniden dizayn edilmeye başlandı. Planlı bir hazırlık döneminin ardından Saddam'ın idam edilmesiyle birlikte Irak'ta artık yeni bir süreç başlamıştır. Bu dönem ise hasat dönemidir. Sıra petrolle ilgili yapılacak tasarruflara ve yasa değişikliklerine geldi. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında millileştirilen Irak petrolleri imtiyaz sözleşmeleriyle yeniden petrol şirketlerine devredilecek. Buna dair tüm mutabakatlar sağlandı. İngiliz ve Amerikan petrol şirketleri bu süreçten büyük karlar elde edecekler. Artık gözler Kerkük referandumuna çevrildi. iki bin yedi sonunda yapılması planlanan referandumun sonuçları artık şimdiden bellidir. Bu koşullar altında yapılacak referandum, Kerkük'ün sözde Kürdistan'a bağlanmasıyla sonuçlanacak ve bunda en ufak bir kuşku yok. Tabii yine söylüyorum, bu coğrafyayı iyi tanıyan ve iyi bilen birisi olarak söylüyorum. Bu son perde bu topraklarda asla huzur getirmeyecek. Ne yapılırsa yapılsın, hangi tedbir alınırsa alınsın, Kerkük'te bir iç savaş kaçınılmaz olacak ve yıllar boyu bunun önüne hiç kimse geçemeyecek. Değerli arkadaşlarım, Irak'ın kuzeyi bizim için ulusal güvenliğimizi direkt olarak tehdit eden bir hüviyete bürünmüştür. Sadece yeni oluşturulan veya oluşturulmaya çalışılan düzen değil ya da savaş ve, savaş veya kaosun oluşturduğu ortam değil, burada yuvalanmaya çalışan veya varlığını sürdüren P K K'dan da bahsetmek istiyorum. Dost ve müttefik Amerika bugüne kadar ne yazık ki bu yapılanma ile ilgili atması gereken adımları atmamıştır. Kurulan terör...
Sayın Çömez buyurun devam edin.
Teşekkür ederim.
Konuşmanızı tamamlayın.
Dinlerseniz sonuna kadar iyi şeyler duyacaksınız Hüseyin Bey. Lütfen sabredin. Kurulan terörle mücadele koordinatörlüğü de rasyonel, sonuç alıcı ve kalıcı adımlar atmak yerine halkın umutlarını ve meşgul edilmesini koordine eden bir yapıya dönüşmüştür. Merak ediyorum, on bir Eylül saldırılarından bir gün sonra NATO'nun beşinci maddesini işleterek Afganistan'a birlik gönderilmesini sağlayan Amerika, Kuzey Irak'taki bölücü örgütün adı P K K değil de El-Kaide olsaydı acaba aynı şey mi yapardı? Yani otuz bin kişiyi katleden bölücü örgütü emekli bir generali atayarak mı tasfiye etmeye çalışırdı? Ben bir milletvekili olarak bu kurumun ne yaptığını ve bugüne kadar hangi sonuçları aldığını bilmiyorum. Ama Kuzey Irak'ı yakından tanıyan birisi olarak yapılması gerekenleri çok iyi biliyorum. Kandil Dağı'na giden tüm yollar kesilmeli, P K K'nın gözcü kulübeleri yok edilmeli.
Terör örgütünün özellikle Avrupa merkezli para kaynakları kurutulmalı ve bunun için istihbarat paylaşımı yapılmalı. Terör örgütüne giden gıda, mühimmat, ilaç ve silah yardımlarının önü kesilmeli. Herhalde roket atarların, Stinger füzelerinin, C dört ve A dört patlayıcılarının ve diğer silahların örgütün barındığı mağaralarda kendilerince imal edildiğini kimse iddia etmiyor. P K K'nın bizzat organize ettiği uyuşturucu trafiği ki bu Afganistan'dan başlayıp Avrupa'ya kadar uzanıyor, mutlaka engellenmeli. İnternet, G S M, telsiz, telefon tüm iletişim ağları çökertilmeli ve tele- televizyon bağlantıları kesilmeli. Dünya medyası önünde boy gösteren açıklamalar yapan örgütün çete başları tüm taleplere rağmen hala iade edilmemiştir. Bunların iadesi derhal sağlanmalı ve tüm istihbari bilgiler zamanında ve doğru bir şekilde paylaşılmalı. Örgütün araziye inen elemanları halen K D P ve K Y B'nin ofislerinden lojistik destek alıyor. Para temin ediyor, hasta ve yaralıları bu ofisler marifetiyle tedavi ediliyor ve kendilerine iş bulunuyor. Bunların mutlaka önüne geçilmeli. Talabani ve Barzani'nin bölücü örgüt yöneticileriyle temasları mutlaka kesilmeli. Birleşmiş Milletler tarafından uzun süre desteklenen Mahmur kampı ki hala
Sayın Çömez, lütfen son cümlenizi alayım efendim.
alıyorum.
Buyurun.
Hala burada barınmaktadırlar. Bunların mutlaka Türkiye'ye iadesi sağlanmalı. Değerli arkadaşlarım, bunların hiçbirisi gerçekleşmedi ve diliyorum ki önümüzdeki dönemde bunların gerçekleşmesi için ciddi adımlar atılır. Sözlerimi noktalarken Irak'ın bizim için çok özel bir coğrafya olduğunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Tarih bağımız, din kardeşliğimiz, komşuluğumuz, akrabalığımız ve ortak kültürel değerlerimizin olduğu bu coğrafyaya bizim çok yakın ilgimiz ve çok yakın bir dostluğumuz vardır. Türkiye, Anadolu'nun Türkleşmesinden iki buçuk asır önce Türk damgasının vurulduğu bu coğrafyaya çok ama çok hassastır. Sayın Başbakan'ın dün Kerkük'le ilgili ortaya koyduğu hassasiyet de son derece önemlidir ve muhataplarınca iyi okunmalıdır. Buram buram Türk kokan, Anadolu kokan bu bölgeler yüreğimizden bir parçadır ve orada atılacak yanlış adımlar bizi çok ama çok rahatsız eder. Ben bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çatısı altından bizleri Türkmeneli Televizyonu marifetiyle seyreden Kerkük'teki bütün Türkmen kardeşlerimize kucak dolusu, yürek dolusu sevgilerimi sunuyorum ve hepimizin yüreğinin, muhabbetinin, dostluğunun onlarla beraber olduğunu tekrar
Teşekkür ederim Sayın Çömez. Gündem dışı üçüncü söz, son dönemde Türkiye ve Suriye arasında yaşanan gelişmeler.